İki senedir takım şampiyon oldu, lige çıktı. Ligde kalıyorsunuz hala bir haber bile yapmıyorsunuz ya. Ama sporcular tek tek resimlerini al. Geleceğe vaat sporcularım var benim burada. Bunların reklamlarını yap. Tabii ilk hedefimiz ligde kalmak. Kalmak için mücadele ediyoruz. Ee, geçen hafta e, zor bir maç oynadık. Aldığımız galibiyet bize bir yol gösterdi. Bu bizim için çok önemliydi. Ee, önümüzdeki beş tane maçımız var. Bu maçlar zor maçlar tabii. Ee, küme düşme pozisyonunda olan bir takımla oynayacağız. altı puanlık bir maç. Yalnız aramızdaki dört puanlık farkı da e, avantaj olarak değerlendirmemiz lazım. Tabii bunlar her ne kadar da biz böyle düşünürsek de önemli olan o günlük takımın performansı önemli ve yapacağımız şeyler, ne yapabileceğimizi ortaya koyabilmemiz önemli. Ee, geçen sene kurulan bu takım e, şampiyon olmuş. Bu sene süper amatör kümede tabii e, kalmak için e, sıkıntılar yaşıyor. Yapılanma adına e, altyapı olsun, e, A takım olsun, genç takım olsun e, çalışıyoruz. E, sanıyorum e, sezon sonunda e, bu işi başaracak e, ekibim var. E, bu ekibe ben güveniyorum, inanıyorum. E, yeni yönetimimiz e, gerçekten bu işe çok ciddi bakıyor. E, hevesli, istekli, arzulu, e, ilgileri iyi. E, ta, sanıyorum önümüzdeki yıllarda daha Akçaabat Gençlik, Akçaabat'ta belki bir zirve yapacaktır. Ben ona inanıyorum. E, bir belki de yani e, kısa bir tarihe dayalı olan kulüp olarak kısa bir zamanda çok işler başaracağına ben inanıyorum. Bunu da yönetimime güvenerek e, e, söylüyorum. E, takım içerisinde e, istikbal vaat eden oyuncular var. E, genç oyuncular var. E, bunlar da bize bir mutluluk veriyor. Altyapımızda da var yetenekli e, gruplarımız, e, minik grubumuzda olsun, e, yıldız grubumuzda olsun. Tabii bunları zaman gösterecek. E, medya olarak sizlere de teşekkür ediyoruz. En azından e, bu geliyorsunuz kulüpte çocuklara e, bu konuda yardımcı oluyorsunuz. Medya ayağı çok önemli kulüplerin. E, sporcuyu motive etme açısından da bunlar çok önemlidir. E, biz bunun daha da sık olmasını e, ta, e, diliyoruz. Size de teşekkür ediyoruz huzurunuzda medya olarak.